Özgür'le birlikte Kız Kalesi'ne doğru süreceğiz. Belki biraz Özgür'ü kandırabilirsem ilerisine de gidebilir, Susanoğlu taraflarına doğru. Bakalım, güzel bir sürüş olur umarım. Selam, günaydın, ne haber?
Selam. Sana ne haber?
Çok iyidir ya. Kaçabilirim. <laughs> Bugün gidebileceğim bakalım hadi.
Ha? Ha?
Bugün diyorum gidebileceğim, sıkıntı yok. <laughs> Dizim bilmiyorum ya, bakalım. Şu an bir sıkıntı yok. Ya geçen çok yordum dizimi biraz. Onunla alakalı. Çok dik yokuşlar vardı. %15'in üstü bana çok gelmiyor. Yoruyor onlar illaki artık. %15'in üstü de şey lazım ya. Dağ bisikleti lazım ona da.
Nasıl gidelim? Bahçe içinden mi? Caddeden mi?
Bahçe içinden gidelim. Ya da şeyden düz bizim yoldan gidelim. Brandon'ların oradan aşağı inelim. Davultepe'nin oraya çıkalım. Çünkü Kız Kalesi'ne kadar gidersek yoruluruz. Belki ötesine gideriz. Susanoğlu'na falan. Rüzgar yoksa. Ne diyorsun?
Biraz rüzgar var ama.
Bakalım, şu an çok bir şey yok gibi. Özgür'ün telefon trafiği başladı yine. <laughs> Annesi arıyor galiba. Özgür, şu yeni yapılan yoldan gidelim mi? Bakalım mı?
Olur.
Bitirmişler galiba da daha açık değil. Gel.
Burayı mı işte yapıyor?
Sana sormak lazım. Sen tasarlamadın mı burayı? <laughs> Ha?
Ya ben tasarladım da. Yapmamışlar işte.
Burayı belki yapacaklar.
Niye yapmıyor?
İdillerin okulunun altında bitirmişler. Toros Koleji'nin altındaki kavşağı da bitirmişler. Bu hafta açarlar herhalde. Rahatlarız biraz. Bu nereye kadar gidiyor?
Bu benim proje şeyi geçiyordu işte, bu hani arıtma var ya.
Ha.
Arıtmanın hemen kuzeyine dereyi geçiyordu.
Brandon'ların oradaki değil mi?
Hı hı.
İlerisindeki. Avrupa'daki kıskandığımız yollar gibi aynı ya. Yılan.
Evet ama bir pek süpürmeleri lazım. Dereyi nasıl vermişim?
Yılan. Helal sana.
Evet.
Yapış. Bu tutucular için tam. <laughs> Bitti mi burada?
Buraya kadar yaptım.
Hani o inmeyek ya. Yok mu hiçbir yer?
Ha?
Yok mu inmeden çıkabileceğimiz bir? Ha, bu tarafa dönüyor yine. Devam edecek gerçi değil mi? Oo, orada viyadük yapacaklar. <laughs> Evet.
İyi, bizi şuranın gereksiz gürültüsünden kurtardı.
Şu Frendinden o giriş var ya sola o kavşağa birleşiyor.
Hı hı. Ondan sonra bitiyor, duruyor.
Yok, sonra devam edecek.
Ondan sonra devam edecek mi?
Bu tarafa doğru.
Ha, o tarafa gidecek. Düz gitmeyecek. Düz gidecek, dağa karşı gidiyor gerçi, değil mi?
Evet.
Anlat. Buradan devamı yok mu yolun?
Yok, buradan uçurum var. Buraya köprü lazım.
Bu nereye dönüyor? En son bitiyor değil mi? Arıtmanın burada mis gibi kokuyor değil mi?
Burayı ne yapacağım ben?
Ha, çok kokuyor ya. Buradan viyadük mü yapacaklar?
Buraya geçecekler şöyle.
Buradan böyle yardırıp gidecekler. İyi. Hadi bak.
Ve bence köprü yapalım çünkü. Kanal yapalım. Büyük menfez koyarlarsa. Çünkü iyi dere var aşağıda.
Mezitli viyadükünü buraya koysunlar.
Yok, koymazlar ya. Büyük yapmazlar.
Kız Kalesi'ne ana yoldan gitmek yerine bahçe yollarından gidelim dedik. Daha az gürültü ama çok sağlam rüzgar var. Görünüyor mu bilmiyorum. Ve bulutlar kararmaya başladı. Yağmur göstermiyordu normalde bugün. Bakalım, yağmura tutulmayız umarım. Yolumuz uzun çünkü. Buralar geçen videoda bahsettiğim bahçe yolları. Çok güzel buralar. Ağırlık limon bahçesi. Kimi yerlerde dış taraflarında zeytin ağaçları var. Çok nadir portakal, mandalina falan bulursunuz buralarda. Yani ağırlık limon üzerine. Yolları karıştırdık. Doğru yolu bulmaya çalışıyoruz. Doğru yol. Hala vay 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 ay ay vay au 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 Charlie Charlie bit me. Harika yollardan gidiyoruz. Özgür bizi müthiş yollara soktu. <laughs>
Sen gittin, aldın başını gittin.
Doğru yol derken hak yoluna gidelim derken bok yoluna gidiyoruz. <laughs>
Aldın başını gittin kendi başına.
Yavrum ben dedim ama sana buradan gitmeyelim. Sen illaki dedin, bahçe dedin, doğa dedin, tarak dedin, kürek dedin. <laughs> Şuradan git sola.
He, nereye?
Medeniyet görelim. Azıcık. Gökyüzündeki bulutlar hiç yağmur bulutuna benzemiyor ama yağmur yağıyor şu an. Çok enteresan. Güneş var. Değişik bir yağmur. Şu an değişik bir yağmur yağıyor. Çok inceden. Haba! Elemana çarpıyorduk ya. Elemanı alıp götürüyordum az daha. Şu köprüyü mecburen ana yoldan geçmemiz gerekiyor. Buradan geçip sahil yoluna gireceğiz. Çok kalabalık. Mersin yani depremden sonra resmen iki katına çıktı trafik. Özellikle boş evler genelde Erdemli tarafındaki yazlıklarda olduğu için insanlar yığıldı oraya bildiğiniz. Çok aşırı bir yoğunluk var. Şuradan döneceğiz. Evet, az önce bahsettiğim limon depoları burası. Burada limonları kamyonlara doldurup götürüyorlar. Bunun gibi bir sürü yer var Erdemli'de, Mersin'de. Ve şeyden çıktık. Tabii burada da gürültü var ama ana yoldan çıktık. Şimdi sahil tarafına doğru geçiyoruz.
Sahil yolu güzel. Otoyolun trafiğini çekmektense bir müddet böyle gidebiliriz. İleriden tekrar otoyola gireceğiz ama gidebildiğimiz kadar ben iç yollardan gitme taraftarıyım. Bazen yolumuzu kaybediyoruz mecburen. Şuraya bir kafa atalım. Buralar hep site. Löküs löküs siteler. Pofenk pofenk. Özgür neredesin? Liparis. Bunlar tam yav madafaka. Kadar bina mı yapılır yani? Toplu konut gibi şuna bak. Tam Rusların yaşayacağı yerler işte bunlar. Tek tip. Selam. Bu yollar ne güzel ya. Hep böyle olsa böyle sahilden Kız Kalesi'ne kadar böyle gitsek. Ama ve lakin gidemiyoruz. Şuradan hemen bir dönüş var. Dönecük. İçeri geçecük. Mecburen, mecburen. Şimdi mecburi yola çıkış yapmamız gerekiyor. Çünkü arada orman var. Ormanı geçeceğiz. Sonra tekrar iç kısma geçeriz belki. Erdemli'nin sahil yolundan gidiyoruz. Burası ana yola nazaran daha az trafikli. Ama buranın da yolu çok iyi değil. Sürekli kasis var. Bir yere gelene kadar orada video çekmedim. Oralar hep parke taştı. Ama parke taşlar eskimiş, içe içe geçmiş. Çok titreşimli. Bakın bir kasis daha. Bunu benim için yandan geçelim. Burada çok yoğun bir trafik var. Bazen böyle ışıklardan dolayı araba geçmemezlik yapabiliyor. Aha gene geçti. Ama güzel bir yolu var buranın. Erdemli'nin çıkışından işte öbür tarafa doğru. Az önce bir kamp alanını geçtik. Kamp alanının içi full karavan çadır dolu. Büyük ihtimalle depremzedeler buraya yoğunlaşmış Erdemli Çamlık kamp alanında. Buradan sonrası da zaten ağırlıklı Rusların yaşadığı yerler. Çoğunluk Rus bundan sonra. Taşucuna kadar dört bir tarafta markette, sahilde her yerde Rus görürsünüz. Antalya'ya dönmek üzere buralarda. Bisikletin en sevdiğim çakallığı da bu. Arkasına yapışıp rüzgarı kesip daha az yorularak gitmek. Bayağı bir hızlanıyor bisiklet. Seviyorum bu yokuş inmeyi. Şu an hızım 50. Şu an 60. 65. 70. 72. Evet.
Kız Kalesi'ne girdik şu an. Burada çok acıktık. Bizim kafe açıksa orada bir şeyler yiyeceğiz. Manyak gibi tırlar geçiyor yanımızdan. Bu yolu sevmesem de mecburiyetten başka uzun böyle yapamıyoruz. Adana tarafı daha tehlikeli. Orada daha fazla tır var. Burada sadece Antalya tarafına giden tırlar oluyor. Onlar da çok fazla değil. Dön abi şuradan. La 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 la. Oradan dönüvereyim. Neyse, Kız Kalesi hakkında bilgiler vereceğim size birazdan. Fotomuzdan Tarih Sıçıyoruz adlı programın ikinci bölümüyle karşınızda olacağız. Evet, şimdi karşınızda tarihi bir güzellik, Kız Kalesi. Kız Kalesi, yani Game of Thrones'taki kalesi. Targaryen hanesinden Daenerys, isminin birincisi, Meereen kraliçesi, Andalların, Rhoynar ve ilk insanların kraliçesi, 7 krallığın hükümdarı, diyarın koruyucusu, Büyük Çim Denizi'nin kalesisi, zincir kıran ejderhaların annesi. Kurardık biz yıllar önce, hiç yoktu hesapta ayrılık bizce. Anam anam, hakikaten hiç yoktu hesapta ya. Bizim kafe kapalıymış. Ay Allah'ım, her yer kapalı ya. Neden, neden, neden? Bir sporcu spor yapamayacak. Ey Almanya, sen kimsin ya? Ey Hollanda, sen kimsin ya? Ey Rusya, sen kimsin ya? Ey ABD, sen kimsin ya? Ey, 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 sen kimsin ya? Ejderhaların annesine hep şunu söylemek istemişimdir. Kız Kalesi, kalk soğan doğra. Geri dönüş yolundayız. Kız Kalesi'nde yiyecek bir şey bulamadık. Özgür marketten bir şeyler aldı. Benim de cebimde protein bar vardı, onu yedim. Erdemli'de bulabilirsek bir şeyler bulalım diyoruz. Ne yiyeceksin Özgür Erdemli'de?
Artık şeyde küçülttüm bayağı.
Küçülttün mü? Tantuniye fit misin? Özel menü bekliyordum. Hesaplar patates kızartması bira. Ama hayatlar tantuni. <laughs> Bir durakta kızın biri bekliyordu hayatta. 3 metre uzağından geçtim kızın. Ama kızın parfümü öyle boğucu ki yani 3 metre ötedeki bir insanı bu kadar boğuyorsa yanındaki bir insanı ne hale getiriyor merak ediyorum. Bunu bazen öğrencilerim yapıyor. Ya diyorum erkekler bunu sevmiyorlar bu kadar çok parfümü. Bilmiyorum niye yapıyorsunuz. Hocam kendimiz için yapıyoruz. Ya kendin için yapmıyorsun arkadaşım. Yani evrimsel sürecin bir parçasısın yani. Sonuçta insanın en önemli gayesi çoğalmak. Çoğalmak için de uygun eşi bulmaya çalışmak. Bunu yapmaya çalışırken kadınların yaptığı ilk şey makyaj ya da koku vesaire bu tarz şeyler. Erkeklerin ise işte bodybuilding tarzı şeyleri yapması göze hoş gelebilmek için. Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum.
Erdemli'ye geldik. Erdemli'de bir yer bulduk. Sonunda bir şey yiyecek. Çok acıkmıştık. Bakalım. Oy. Gerçekten çok yoruldum. Şu an 80 kilometreyi geçtik galiba. Evet, 85 kilometre olmuş. Daha bir 30 kilometremiz falan var. 100 kilometreyi geçeceğiz bugün. Böyle görünüyor. Ha, Özgür'ü kandırdım. Şimdi dönüş yolunda normalde ana yoldan dönecektik ya da sahil yollarından. Bu yollar çok sıkıcı. Ben çok sevmiyorum. O yüzden Elvanlı köyüne çıkacağız. 500 metre falan tırmanacağız. Ekstradan. Bu güzel oldu benim için. Şimdi rotayı Garmin'e yükleyemiyoruz ama gitmek istediğimiz yeri benimkinde nokta olarak işaretleyebildik. Oradan işaretleyip gideceğiz. Şuradan döneceğiz galiba. Aynen Johnny aynen. Might be delay. Bir taraftan da komut açık ama cebimde olunca bile şeyi görmüyor komutun şeyi nedir anlamadım. Güzel değil. Arıcılar buraya arı şey mi olur abi ya? Eyvallah da arıyı egzozun şura mesela otopark var. Burada dünya kadar kamyon egzozu gelir. Yan tarafta otoyol var. Oradan egzoz gelir. Yani bu arının yaptığı bal ne olacak yani? Dünya kadar egzoz içinde olacak. Gidin dağlara mağlara vurun ya. Adamlar sırf kolay olsun diye. La ben konuşturmayın ha. Ha güzel değil mi bu yollar ya? Baksana mis gibi. Ne gerek? Otoyolun egzozunu dumanlı çekeceğiz ya. 500 metre fazla yokuş çıkarız olur biter. Yol buradan görünüyor ama <laughs> yol şuradan görünüyor. Burayı kapatmışlar herhalde. Önceden yol varmış. Ha tamam, şey geldi, Garmin geldi. Garmin'i şey yaptım. Elvanlı'yı zaten nokta yaptım da sürekli en hızlı yola götürmeye çalışıyordu. Şimdi düzeldi. Geri dönün geri dönün falan yapıyordu. Ay gene bak yola atıyor. Buradan yola dönecek değil mi? Büyük ihtimalle. En iyisi komut bir taraftan açık olsun da. Bu taraf daha iyi ya. Dehşet bir yokuş iniyoruz. Huu. Harika. Tabii iniyoruz, bir de bunun çıkışı var. <laughs> Harika. Güzel abi ya. Mis gibi. Çam kokusuna baksana. 120 metresini çıktık bak işte. İn çık in çık. Kaldı 380 metre. Bir şey değil ya. Eğlenceli buranın yokuşları. Mersin'inki gibi eşek anırtmıyor. Gençlik, burada bir su bulduk. Su fena güzel akıyor. Ayakkabıları falan çıkartıp biraz dinleneceğiz. Çok sıcak hava. Bir de neticemiz seleye yapıştı iyicene. Oo, çoraplar sırılsıklam terden. Çok güzel.
Çok iyi. Bunun da bataryası fena değil ya. Bir gün götürüyor beni. Sürekli açsam yetmeyecek belki de. Eskimişliğiyle alakalı mı? Yoksa hepsi mi öyle bilemiyorum. Bataryaya bakacağım derken düşüyordum az daha ya. Ay, burada da durulmaz ki. Çok dik bir yokuş. %12'ler falan. Bataryam çok azaldı. GoPro'nun bataryası. Biraz daha çekim yapıp ondan sonra en son kapanışı yaparım herhalde. Kolay gelsin. Kolay gelsin delikanlı. Çıkıyorum da çıkıyorum, çıkıyorum da çıkıyorum. Ya bitmiyor diyorum ya. Çıkmamız gereken 950 metreydi zaten. 950 metreyi çıktım ben. Şimdi geri ineceğim. Ve aşağıda bir çoban köpeği var. Hayvan gibi bağlamışlar. Allah'tan da bir tane de boşta var. Umarım o kovalamaz ya. Bakacağız artık. Yol burasıymış ya. Boşa. <laughs> Dünya kadar yokuş çıktım. Neyse. Antrenman oldu artık, ne yapalım. Bu yolda fena değilmiş. Kötü diye korkuyorduk. Efsane bir manzara. Eksi 17'leri indik ya. Eksi 17. Oha. Oha. Oğlum ne biçim yol lan bu. <laughs> MTB ile gidiyoruz sanki. Of. Of ki ne of. Şu an 130 kilometre olduk. Elvanlı tarafından inince Sarıyer tarafından biraz trafikte boğuştuk. Oradan hemen geçtik şeye, bisiklet yoluna, sahile. Nasıl konuşabiliyorsun diyor böyle malum yerin ağrırken. Ben de dedim unutuyorum yani konuştukça. O odaklanıyor tabii malum yerin ağrısına. <laughs> 1044 metrede tırmanma yaptık. Bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.